Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomuzda sbyte kullanımı ile ilgili bir video çekmiştim. Ee, bu video çekimi önceki yapmış olduğum çekimlerden bir tanesi. Ee, bu çekimde bu çekimden sonra e, video çekemedim arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, bir ton işim vardı. Bu e, günlük işlerimi hallettikten sonra işte bir dört gün sonra tekrardan karşınızda olacağım. İnşallah bu ekleyeceğim videolarda e, bir daha aksatmamak üzere devamlı olarak çekeceğim arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz Visual Studio'yu açalım. Yeni bir proje oluşturalım. Buradan konsolu seçeceksiniz arkadaşlar. C Sharp işletim sisteminiz hangisi ise Linux'ta olabilir, macOS'ta olabilir, Android'de olabilir arkadaşlar, iOS'ta olabilir. Ona göre ben e, konsol uygulamamı buradan alıyorum. nokta net Framework'u seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu macOS ve nokta net üzerinde çalışabilen bir komut satırı, yani bu farklı bir uygulama. Bu farklı bir uygulama arkadaşlar. İş akışı konsol uygulaması daha farklı bir uygulama. Code Analyst Tool bu daha farklı bir uygulama. Bu uygulamaların özelliklerini e, ileriki videolarda sizlere nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili e, videolar çekeceğim. Şimdi nokta net Framework seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Buraya float kullanımı yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan dosya dizinime geliyorum. C Sharp eğitim. Tamam. Ve oluşturuyoruz arkadaşlar. Float kullanımı otomatik olarak oluşturulacaktır. Hmm. Kapatırken güncelleştir diyelim. Şimdi arkadaşlar ee, bugün sizlerle float kullanımının, yani float veri tipinin nasıl kullanıldığı ile ilgili e, bir örnek yapacağız. Öncelikle float yazıyoruz. Float yazınca buraya e, yazacağımız yine diğer veri tiplerinde olduğu gibi bir değişken giriyoruz. İşte ne olabilir? E, pi olsun. Eşittir üç nokta on dört.
Pi arkadaşlar dairenin e, yarıçapını bulmak için kullandığımız e, rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı e, bölünemeyen, tam olarak bölünemeyen, payı paydasından küçük olan sayılar rasyonel e, sayılar veya ifadeler denilir. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde float pi üç nokta on dört dediğimizde biz dairenin alanını ve çevresini hesaplayan bir program yapmak istiyoruz. Ve bu programı da float, yani ee, noktalı, ondalıklı sayısal veri tipi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde altı görmüş olduğunuz gibi kızarıyor. Sebebi ise e, float veri tipinin bu ondalıklı sayıların bir veri tipinin bir türü vardır. C Sharp'ta işte buna float, float'ın f'sini koyuyoruz. Yani burada üç nokta on dört dediğimizde hangi ondalıklı sayı olduğu ile ilgili e, bir tür giriyoruz aslında. Burada bir mesela float girdim. Ondalıklı sayı değişken atadım. üç nokta on dört dedim. Bunun türü ne? Yani bunun hangi veri tipine atanmalı? üç nokta on dört F. Sonuna F koyuyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde console nokta writeLine konsol ekranına yazdır. Şöyle pi sayısı eşittir pi artı pi. Ekranda tutmak için console nokta readline diyoruz arkadaşlar. Tabi birçok finansal işlemde kullanılabilecek ee, değerlerden, veri tiplerinden bir tanesidir arkadaşlar. Buraya pi sayısı üç virgül on dört olarak yazdı. Şimdi arkadaşlar pi sayısını yazdırdığımıza göre o zaman e, dairenin alanını ve çevresini hesaplayan bir kod yazalım. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? console nokta writeLine diyoruz. Ve içerisine değer olarak e, dairenin alanını giriniz diyoruz arkadaşlar. Buraya e, float türünde veya biz float türünde mesela iki virgül iki dairenin alanını bulmak için e, bir dakika, dairenin yarıçapını giriniz.
Yarı çapını girersek ancak hesaplayabiliriz. Yarı çapını giriniz. Girdiğimizde burada integer da tanımlayabiliriz. E, float da tanımlayabiliriz. Ama biz ondalıklı ve tam sayı tanımlamak için float kullanırız arkadaşlar. Float, yani float'ı kullanmak daha sağlıklı olur. Ben ondalıklı işlem yapmak istiyorsam float'ı kullanırım. Float e, a veya ne olsun? Yarı çap eşittir convert nokta ee, to int otuz iki değil, to int on altı değil, to base, to double, to string, to byte. Bakalım. To single arkadaşlar. Console nokta readline. Yani float'ın dönüştürücüsü, biz buna convert nokta to single float, float değerine dönüştür. Console nokta readline ve bu değeri tut. Yani içerisinde bu değeri tut. Sonra console nokta writeLine buraya dairenin dairenin yarıçapını girdiğimize göre hesaplamasını yapacağız. Hesaplamasını yapmak için dairenin çevresi. Buna integer veya float olarak da tanımlayabiliriz. Ben int tanımlamak istiyorum. Ee, alan diyeceğim. Alanı pi r karedir arkadaşlar. Yani pi çarpı e, yarı çap, girdiğimiz yarı çap çarpı yarı çap. Bu işlemi işlem önceliğine göre yapmak için şu şekilde parantez içine alırız arkadaşlar. Burada bir hata veriyor arkadaşlar. Sebebi ise buna bir tür dönüşümü yapmak gerekir. Yani biz buraya integer bir değer girdiğimizde buraya integer bir dönüştürme yapmak gerekir. İsterseniz gelin hataya bakalım. Float türü örtülü olarak int türüne dönüştüremez. Yani e, biz buraya integer bir değer girdik. Bunu float'a çevirmek istiyoruz. Veya buraya float bir şey girdi. E, bunu float'a, yani bu yazmış olduğumuz değişkeni değer aktarmak için burayı da e, integer e, veri tipine dönüştürmek gerekiyor. O yüzden convert şöyle yapalım. Convert nokta to int otuz iki diyoruz arkadaşlar ve tür dönüşümü olarak hesaplıyoruz. Pi çarpı e, pi r kare. Yani pi çarpı r kare yarıçap çarpı yarıçap. R kare e, şeyin üstü olur. Hmm, nasıl diyeyim size arkadaşlar? Kare deyince bu yarıçaptan iki tane olduğu anlamına gelir. Int Çevre diyorum. Eşittir. Convert nokta yine dönüştürelim. To int otuz iki. Buraya gireceğimiz değer arkadaşlar çevre için iki pi r. Yani iki çarpı pi çarpı e, yarıçap. R de yarıçap. Yapı çap yazmışım yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yarıçap. Ve buraya iki pi, iki çarpı pi çarpı yarıçap. Bu da çevremiz oluyor. Şimdi arkadaşlar console nokta writeLine şöyle dairenin alanı, dairenin çevresi. Bu şekilde yazın. Buraya da çevre diyoruz. Arkadaşlar kodlamada bir şey yazarken buraya açtığın zaman, mesela ben buraya açtım, bir şeyler yazdım, kapattım. Bunu unutmak ama yani bunu unutma e, olasılığınız var programlamada. İşlemlerin daha seri olabilmesi için, yani programlamada daha doğru olabilmesi için parantezi açıp kapatmayı unutmayın. Benim yapmış olduğum yazı gibi yazmaya çalışın. Yani ben buraya değerleri girdim. İşte e, parantez içine verileri girdim. Pa- parantezi açtım. Verileri girdim, kapattım, yapmayın. Çünkü birden fazla şu şekilde işte alanda kullandığımız gibi şöyle mesela unutabilirsiniz. Bu da programa hata verdirir. Bunu, bu hatayı yapmamak adına parantezi açıp kapattıktan sonra, yani şöyle console nokta writeLine. Şimdi açtım ya, kapattım. Burayı da kapatacağım otomatik olarak. Sonrasında içerisine değerlerimizi yazabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi F beşe bastığımda pi sayısı üç nokta on dört, yani üç virgül on dört. Bize dairenin yarıçapını giriniz. iki nokta yirmi iki dedim. Dairenin alanı, bir dakika, yüz elli dört bin yedi yüz elli iki, üç bin yüz doksan dört. Bunun arkadaşlar tam sayı olarak dönüştürülmesinin sebebi biz integer olarak tanımladık. Eğer ki biz buraya float olarak tanımlasaydık, şöyle float Ve şunu silseydik. Tam bu convert nokta to int otuz iki ee, integer veri tipi arkadaşlar tam. Yani tam böler. Yani sen, siz üç bölü iki yaptığınızda bir buçuk yapmaz arkadaşlar. Gider e, bir yapar. Yani tam sayıya böler. iki çarpı pi çarpı yarıçap. Şöyle yapalım. Burayı da parantez içine alalım. Hı. iki çarpı pi çarpı yarıçap. Burayı da float olarak girelim. Tamam. Şimdi dairenin alanı ve çevresini daha ee, ondalıklı bir biçimde hesaplayabiliriz. Evet, dairenin yarıçapını girelim. Bizim dairemizin yarıçapı iki nokta dört olsun. Dairenin alanı bin sekiz yüz sekiz virgül altmış dört. Dairenin çevresi yüz elli virgül yetmiş iki. Şimdi arkadaşlar buraya alanımızı kontrol edelim. Pi r kare, iki tane r kare dediğim iki tane yarıçap. iki pi r, iki çarpı pi çarpı r. Yani bir tane de yarıçapla çarpıyoruz. Bu şekilde dairenin alanını ve çevresini hesaplayan kodu yazmış bulunmaktayız. Arkadaşlar bu şekilde bir kullanımı vardır. Başka dövizdir, ee, para dönüşümlerde, finansal işlemlerde ondalıklı sayılar çok kullanılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video için görüşmek üzere.